Selam arkadaşlar. Buna gün bugün orman braum oynuyoruz derken bizimkilere insek girdiler. Biz de onlara girmeye gidiyoruz. Anan arvadını çok hızlandı bir anda. Arkadaşlar dayanın. Her birine bir, bir tane düz vursam yeter. Benim braum olduğumu unutmayın ulan. Öl ulan. Tamam devam abi, ben Braum'um Braum'um. Vur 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 vur. Totumuzu da içelim. Buradan var ya deli kill çıkarırız. Deli çok iyi. O, o kaçtı biraz da Q attı, hız kazandı. Olumlu. Kime atar yapıyorsunuz lan? Keskin sağanak girdim. Hızlı bir şekilde yükleri toplayıp adamları yok edeceğiz. Tek başımıza kaldık. Üzücü biraz bu. Nunu, ben de seni arıyordum Nunu. Uuu baby baby. Oo baby baby. Çok iyi tuttun lan, helal olsun. Vallahi erken aşamalarda çok ama çok güçlüyüz gerçekten. Ama sonrasında aha. Ulan oğlum kim artistlik yapıyorsun lan? Eskili geliyor Veigar'ın. Veigar'ın eskili gelecek. Bir tane. Ha, sıçtık. Sıçtık mı? Sıçtık. Bir tane vursam Veigar tamamlardı bence orada ama vuruşu yapamadık. Olsun, en azından elimiz boş dönmedik derken. Ah be. Şimdi saldırı hızı, can çalma devam. Bu arada yarın eş orman mı çekeyim yoksa Morgana orman mı? Yoruma eş ya da Morgana yazarak yarınki eloyu sizlere bırakıyorum. Şişeler. Ringo ringo şişeler. Ulan oluyor. Ulan oluyor. Aa, oha. Nunu nereden çıktı asıl? Nunu nereden çıktı? Nereden? Ah be oğlum. Artık orası imkansız. Ajan milyon. Abi beni beklemeye çalışıyorlar. Yer miyiz lan? İşte bundan sonrası çıkmıyor arkadaşlar hasar olarak. Yedik sanki. Oha. Biliyordum Nunu'nun arkadan geleceğini ama Diana ultisini beklemiyordum. Baba Nunu, Nunu mide geliyor. Nunu mide geliyor. Nunu mide geliyor. Net toptan kili aldı. Bekliyorum arkanızda. Aha ne geldi. Hop tamam, sıra bizim sıramız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ajan milyonu atladım. üçü vurdum, dördü vurdum. Sana bir güle güle diyelim hızlısından. Çekil milyonun. Oha. O kadar vurur mu lan o? O kadar vurur. Oğlum bırak lan artık. Oğlum bırak lan artık. Dedim biraz canımız kalır, savaşırız. Adamı öldürüyordu lan neredeyse. Şimdi arkadaşlar döndüm, mahvolmuşu bitirdim. İkinci item Kraken alacağım. O ne lan? Şşş, az sonra Malphite geliyor oğlum, ölürsün lan. Oğlum öyle ben biliyorum, ben öldün geberdin. <gasps> Neler diyorsun? Neler diyorsun? Hadi oynadık orayı. Oynadık orayı. Madem buradan döndü bu. Madem dön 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 dön. Vur ulan. Tamam bunun kaçışı yok beyler. Ulti multi atsa da yana olacak bu. Bu insan toptan nasıl geldin buraya? Buraya bir gank yemişler. Flash'ın var mı? Yok. Dayanabilir misin Ali Cabbar? Vur arkadaşım vur. Anasını satayım bas. Bas neyin var? Tamam erken patlattırdık şeyini. Vur. Vur kardeşim. Flash atacak. Okeydir okeydir. İşte bu kadar. Güçlüyüz abi. Hemen ben kuşlar alırken bu arada video hoşunuza gidiyorsa telefondan bir kere ekrana tıklayıp sol alttaki like butonundan basarsanız çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler. Bir tur daha döndüm. Ayakkabıyı bitiriyorum. Bunu bunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Ne oluyor lan burada? Oo, kule giderse kule, ah lan bir vuruş daha yapsaydı kule. Of. Olaya bak. Jinx geliyor. Jinx Nunu geliyor arkadan. Abi olaya bak be, bir vuruş nelere kadir. Yemin ederim öyle oldu. Tüh. Mid'de bir şeyler oldu. Dur lan dur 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 dur. Geldim geldim geldim. O arkadan kapatacak. İnşallah bir şeyler oluyor. Ölme lan Pepe. Pepe ölme lan Pepe. Pepe ölme lan. Pepe. Pepe yakaladım bunu Pepe. Vur artık benim karakter. Gittin. Baba benim vuruşlara bak. Allah'ım yarabbim benim vuruşlara bak. Nunu geliyor. Nunu gelme. Nunu gidiyor. Nunu gitme. Oha. Ben ne? Ba ha? Ba ne? Benim öldü güzel. Benim canım niye gitti lan orada birden? Vay. Zınk. <laughs> Burada bir ejder çabası var. Jinx'ten intikam almam lazım benim. Vurun arkadaşlar vurun. Geleni geçeni arkadan destek geliyor. Arkasından destek gelecek ama ben de geliyorum, merak etmeyin. Merak etmeyin, hatta alttan çıkacağım. Rahatta kalın. Sürpriz. Vur oğlum. Adamsın. Vur oğlum, indir bunu. Çok güzel attı bu arada, biliyor musun yerden çıkmayı. Bu da gitti baba. Burada bir adam vardı. O dikkat edin atmasın ulti bizi, tamam. Arkadaşlar stoklarınız da tükeniyor, neden mi? iki bin üç yüz liraya on üç bin beş yüz R P almak mı yoksa bin R P daha fazla almak mı? on dört bin beş yüz şurada daha ucuzu almak mı? Yani havadan bin R P veriyor. Hesap nokta com nokta tr size tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın ve haftalar boyunca devam edecek. R P, V P her türlü çekiliş var. Bakın benim çekilişimde burada katılmayı unutmayın. Bir sürü yayıncının çekilişi var. Tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Stoklar tükenmeden onunla da ayrı görüşeceğim, merak etmeyin.
Aha. Aha. Süper. Bir atlayabilirsem sana. Tamam. Bitti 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 baba. Bir tane dokundurayım yeter bu adamın işi. Her ne kadar kill kalmasa da iyiyiz. Takıma güzeliz. Aha. Ne oluyor lan? Akıyor bu akşam maşallah. Akıyor akıyor. Of. Of Ahmet'im. Hangisi? Çık aradan, çık aradan. Ben yakalayacağım ki onu. Öleceksin oğlum. Tüh be. Sen ölme. Sen ölme. Kalkan vereyim. Tamam. Tak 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 taramaya başladım ben. Kaç oğlum sen kaç, tekerlek atmaya geliyor sana ha. Kaç kere ölmüş lan? yüz gold, sekiz kere ölmüş üst üste. Ne yaptılar sana Malphite botta? Gelsene oğlum buraya bak, gidiyor Veigar'a vurmaya, Allah'ım yarabbim. Şimdi ben döndüm, Kraken'i bitirdim. Sonra ne alıyoruz? Guinsoo. Nunucuğum. Sakin ol Nunu. Aha nereye geliyor? Öyle gidiyor. Karşıma çıkacak sandım. Of. Nasıl yakalayacağım onu ya? O uçuyor, o da peşine top sürüyor. Anasını satayım, Queen daha hızlı. Gel oğlum gel, bırak o boş işleri, bırak boş işleri. Boş işleri bırak. Gel buraya. Gel. Ha? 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 Bu kadar. <laughs> Kanser oldu. Baba midde bir şeyler olabilir mi? Nasus kesebilir miyiz? bir iki bilemedim. Hemen yampirimizi alalım. Queen yardım istiyorum Nasus'a. Geliyorum Queen'im. Tek yemezdi benim onu ama. Seninle beraber yer. Alttan geliyorum. Geldim, vur. Vur Ahmet'im. Düşme Ahmet'im. Tamam, hiçbir şey yapamaz değil mi? İnşallah yapamaz. Tamam, üç kişi olduk oğlum burada bir anda. Olay budur ya. Evet, an itibariyle kurtu bitirdik. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum senin canına ne oldu? Aha Malphite orada. Oo, of. Zoom. Ah lan. Lan oğlum. Lan oğlum inanılmaz. İnanılmaz. Ben niye bu kadar hızlandım lan? Bir anda coştum var. Tak sen de gittin. Aşağısı çok güzeldi ama ultiye oturmadılar. Kardeşim geliyorum kardeşim. <laughs> Benim gelişe bak. Benim gelişe bak. O da gitti adama kaldı. Sen hayvansın hayvan. Biliyorsun değil mi bunu? Vallahi billahi hayvansın. Diyor lan. Allah'ın ağzına. Lan vuramıyorum lan. Oğlum ben niye vuramıyorum? Aa inanılmaz. Senin dilin uzun, benimki kısa mı anasını satayım? Ben de yumruk atıyorum. <laughs> Şaka gibi. <laughs> beş tane stun da diyor lan. Tahm Kench'te güzel ikili olduk aslında. Bak bak bak. Kim geliyor? Ne yapıyorsun lan deli Tahm Kench? O ne yapıyor lan orada? Vur. Adamsın. Çaktırmayın. Şimdi baba buradan bota. Aha geliyor zaten. Geliyor mu? Onlar bir şeyler deniyor.
Uf, bir anda selamünaleyküm dedik buraya. Baba buna stun belki bizde kalır. Şöyle önüne geçtim. Bir ulti atayım ana satayım. Boşa durmasın ulti. Bir de buna Q. Q gitti ama Vayne devam etti. Süper. on numara. Ben döneyim şu Guinsoo'mu bitireyim. Guinsoo'muzu da aldık tertemiz. Bakıyoruz A P var birazcık. Şunu alalım. Aslında bundan sonraki itemler Talistar'la ebedi de olabilir. Nasus vadiye indi. Nasus bir üç vas. Geldi adamın vadiye. Ne yaparık? Hmm. Baba ejder önemli değil de. Belki alırız ya. Ah lan. O da denedi, ben de. Oynar mıyız kanki? Ne diyorsun? Oynarız bak, gördün mü? Minna'yı gördün mü botta? He? Kule alacak orada. <laughs> Hadi lan oradan. Minnak dedik. Of neler çıktı neler. Kardeşim çok zorlama olur burası ya. Bir şey diyeyim mi? Aşırı zorlama olur burası ya. Sen ne yaparsın bilmiyorum ama şöyle yapabilirim senin için. Baba ısırabildiğini ısır. Kaçıyorum ben. Gelme lan çakal. Oğlum seni bellerim ha. Vallahi seni bellerim. Anasını satayım, ulti yedim kafama. Eritirdim onu var ya. Bu arkadaş yürek yemiş. Yürek güzel asist aldım birinden. Çok iyi. Tamam oğlum tanksın da o kadar değil. Ben bir Talistar ebedi çekeyim. Dayı bana rakip verin. Ama birebir böyle. Oo olmaz. Birebir istiyorum ya. O ne lan? Hmm, orası da olmaz. Böyle karşıma çıksın. Jinx mix yok mu gelen buradan? Keşke gelsen lan. Aha arkadan. Arkadan geliyor. Arkadan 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 zoom. Aha önünden de başka bir şey çıkıyor anasını satayım. Tak. Tak atlama oraya atlama. Nasıl atladın oraya? Yapma bunu bize. Vurun beyler. Dörtte dört. Çaldık. Ah be. Ah be. Hiç haberin yok. Ananı satarım, korktum lan. Oğlum sen manyak mısın lan? Bir de flash atıyor direkt. Lan. Lan kaçıyor lan adam. Lan adam kaçıyor lan. Alo. Mayday mayday. Gel V S. Gel V S bir v bir. Kesin bak ulti açacak oraya. Lan oğlum gelsene. Gel. Ulti açtı. Yer miyiz lan? Çakal mı oldu seni? Ben penta atmış adamım lan ultisiyle. Çakal. Ananı satarım. Bir tutun ya şunu. Alo. Heh. Oğlum çakallık yapan sensin. R attın. <laughs> Adam da haklı, ne yapsın? Sonuç olarak bir skill'i yani. Allah aşkına. Aha, istediğim pozisyon bu. Senden korkmuyorum lan Malphite. Şu adamı bana verin dayı. Şu adamı sadece bana verin, işte bu kadar ya. İpne yere koydu önüme bir şeyler de. Olsun, sıkıntı yok. Malphite'a baba vurun. Vurun. Çok güçlüyüm, vurun. ikide iki penta atacağım, gelin lan. Gel lan, tutun lan. Ananı satayım. Dayan olmaz, dayan olmaz, dayan olmaz. Kaç. Kaç. Aha tuttuk. Baba satmam lan kimseye ben. Dayane, Dayane, Dayane vurabilirsem altında adamın. Neye öldüm ben gene, neye öldüm?
Kimse var mı? Kimse var mı? Aha, Nunu gene hareketini yapacaktı. Anasını satayım sana bilendim oğlum. Bırak lan beni. Arkadaki dümbük bırak beni. Tak ananı satarım. Dur lan. Stun lan. Stun üstüne stun lan. Bu kadar lan. Gene geldi Tahm Kench. Aratmıyor sağ olsun. Aha Tahm Kench coştu. Tahm Kench şuraya gelsene, ben de sana atlayayım. Lan Tahm Kench. Abi dalga mı gelir gibi yapıyor, gelmiyor bak. Vurun lan. Vurun ulan buradan kıyamet günü. Vurun ulan. Baba vurun bir tane, bir tane vurdum bitti zaten o şey. O ay vurdum bir tane de buna vurayım, onu base'de kes. Kes. Süper be. Pentasını kim çaldı bu adamın? Ben. Alabilirsek penta. Alırsak penta. Dalıyoruz. Minyonlar bitirmeyin. Hadi penta at. Anasını vur lan vur. Attı be. Helal lan çakalını. Bir şeyler yaptı. Evet arkadaşlar, şu an tam çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.